Sufatsala soyadındaki bir kadını hamileyken kocasını kaybettiği ve bir oğlunu kaybettiği ardından psikolojik sorunlar yaşayan bu kadın karnındaki bebeği de istemeyen birine dönüştü. Ancak 28 Nisan 1937 yılında bu çocuk dünyaya geldi. Annesi bu çocuğun adını karşı koyan anlamına gelen Saddam olarak belirledi. O Saddam Hüseyin kederli ve stresli bir ev ortamında doğmuştu. Ancak anne Spot UFO oğlunu dayısıyla yaşaması için bir teklifte gönderdi. Dayısı Hayrullah adında aşırı milliyetçi bir subaydı. Irak hakkında bilgiler verir, ulusal kahramanlarını anlatır ve sen de böyle olacaksın derdi. Ancak bir süre sonra Hayrullah bazı faaliyetler yüzünden hapse girdi. Saddam için anne evine dönmekti. Ancak bu sıralar annesi eski kocasının kardeşiyle evlendi ve Saddam üvey babası karşı katlarda bir tutum içindeydi. Gaddarlıkla oğlu fiziksel ve psikolojik anlamda epeyce hırpaladı. Saddam 10 yaşına geldiğinde dayısı Hayrullah ona bir tabanca verdi. Henüz bu yaşta kontrolden çıkan Saddam okulda öğretmenlerine bile tehdit etmeye başlamıştı. Bu Saddam artık 19 yaşına gelmişti. Dayısı Hayrullah onun bir subay olmasını istiyordu. Ancak Saddam askeri sınavları geçemeyince politikaya yöneldi ve Saddam ülkeyi ve dünyayı gözlemleyerek yıllarını geçirdi. Ve sonunda Baas Partisi'ne katıldı. Partinin içinde atılganlık ile dikkat çekmeye başlamıştı. Baas Partisi o dönem askeri diktatörlüğü olan General Abdülkerim Kasım'a suikast planlıyordu. Bu Saddam Hüseyin suikast ekibine oldu. Her şey hazır hale geldikten sonra General ülkenin kalsın arabası suikastçıları tarafından tarandı. Ancak general suikast girişiminden kurtulmayı başarmıştı. İçlerinde saklanınca olduğu suikastçiler bir şekilde kaçmayı başardı. 22 yaşında Saddam ülkenin en çok aranan adamlarından biriydi. Kılık değiştiren Irak'tan kaçarak Mısır'a yerleşti. Mısır'da hukuk eğitimi aldıktan sonra kısa bir süre sonra Irak'ta Baas Partisi yanlısı bir darbe gerçekleşti. General Abdülkerim Kasım iktidardan düştü. Saddam bu haberden sonra üzere Irak'a geri döndü ve bundan bir yıl geçmiş. Bu sefer Baas Partisi iktidardaydı. Saddam Baasçılara karşı Darbe sırasında tutuklandı ve 2 yıl hapis cezası aldı. Saddam Hüseyin burada rahat durmayacak, hapishaneden kaçmayı bunu başardı çünkü Baas Partisi yeniden iktidara gelmekteydi. Bu aşamadan sonra parti içindeki en güçlü kişilerden biri haline geldi. Baas Partisi yeni bir darbe ile yeniden iktidarın sahibi oldu. Resmi olarak Cumhurbaşkanı elbet değil, Saddam Hüseyin perde arkasındaki asıl liderdi. Saddam Hüseyin ürün yeni rejiminde ilginç baskın konumundaydı. Rejimin türlü kirli işlerini o hallediyordu. İnsanları muhaliflerine korku salarak ağırlık oluşturma niyetindeydi. Kısa bir süre sonra Saddam V2 şehrin ortasında casus olduğu öne sürülen 13 kişiyi idam etti. Bu idamlar adeta kutlamaya dönüştürülmüş. Bu aynı zamanda sıralar dünya petrolünün %15'ini o yapıyordu. Gelen paralarını halka, köylülere ve şehirlere harcıyordu. Ekonomik olarak büyüyen Irak aynı zamanda pek çok kargaşaya da sahne oluyordu. Baas Partisi'nin istenmeyen kitleler ve sert bir şekilde bastırılmaktaydı. 1976 yılında el değiştirdi. Sağlık sorunlarını istifa ederek Saddam Hüseyin'i bıraktı. Saddam Hüseyin iktidara geldikten 5 gün sonra büyük bir toplantı düzenledi. Devletin lider gelenleri topladıktan sonra kürsüden şöyle sesler duydu. Bana komplo düzenlemeye çalışanlar var ve bunu seyirciler arasında da bulunmakta. Bunu dedikten sonra tek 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 isim saymaya başladı. Saydığı isim askerler tarafından toplantıdan çıkartılarak götürüyorlardı. Veya Hazem Saddam Hüseyin korku imparatorluğu inşa ediyor. Saddam için güç yetersizdi. Daha çok petrolle yarışmak istiyordu. İran İslam devriminden sonra İran'da oluşan kargaşayı fırsat bilerek 1980 yılında İran'a savaş ilan etti. Kolay bir zafer bekleyen Saddam yanılıyordu. İran bir devleti kolay lokma sanmak onu sudan çıkmış balığa çevirdi. İran her seferinde Irak'a girip Üsküp başarınca Saddam nükleer bir güç olma yolunda ilerliyordu ve tüm dünya için bir tehlikeydi. İsrail tehlike sezerek bir hava saldırısı düzenledi. Bu saldırıda nükleer silah üreten fabrikalar bombalandı ve Saddam'ın gücü azaltılmış oldu. Gücünü azaltmıştı. Bu yüzden Saddam İran'a karşı ateşkes ilan. Ayetullah Humeyni bu teklifi reddetti. 8 yıl süren Irak-İran Savaşı 1980 yılında son buldu. Her iki taraftan ağır kayıplar verilmişti. Savaşın kazananı yoktu ancak Saddam Hüseyin buna rağmen zafer ilan etti.
İran ile işbirliği yaptıkları iddiasıyla 9 Kürt kasabasında kimyasal saldırı gerçekleştirildi. Hardal gazı ve sinir gazıyla bu bölgelerde gün güne siviller kaybetti. Burak kalktı. Korkunç bir baskı altındaydı. Fikir, özgürlük, rahatlık gibi kavramlar onun için hayal ötesi bile değildi. Saddam Hüseyin artık daha agresif, saldırgandır. Cezalar, işkenceler tahammül seviyelerinin üstüne çıkmıştı. Aynı zamanda ekonomi İran Savaşı'ndan sonra yerle bir olmaya başlamıştı. Saddam Hüseyin ekonomiyi düzeltmek için petrol zengini olan Kuveyt'le yaklaşmak istedi. Ancak Kuveyt Batı ile arasını iyi tutan devlet. Bu yüzden Saddam Hüseyin binlerce askerini Kuveyt sınırına gönderdi. 1990 yılında küçük bir ülke olan Kuveyt sadece 6 saatte Irak tarafından ele geçirildi. Bu olay tüm dünya tarafından büyük tepkiyle karşılandı. Başta ABD olmak üzere Birleşmiş Milletler Saddam Hüseyin'i kınayarak Irak'a tepki gösterdiler. Ancak Saddam geri adım atmayarak meydan okumaya devam ediyordu. Birleşmiş Milletler toplantısında saklama çekilmesiyle Saddam'a çekilmesi için zaman tanındı. Saddam Kuveyt'ten uygulaması gerektiğini verildi. Ancak Saddam geri çekilmedi. Kendini savunurken Kuveyt, İran birdir, savaş istemiyoruz demişti. Kuveyt, Irak birdir, savaş. Bu milletler Birleşmiş Milletler Bağdat'ı bombalamaya başladı. Saddam o güne kadar görmediği bir teknolojik saldırının pençesindeydi. Birleşmiş Milletler saldırısına başladı ve bir süre sonra ise Kuveyt yeniden özgürlüğüne kavuşturuldu. Saddam için artık parma devri başlamıştı. Amerikalı askerler kendisine yaklaşmasın diye çeşitli önlemler almaktaydı. Bunun yanında ülkedeki Saddam karşıtları iyice güçlenmişti. Saddam artık her geceyi başka bir yerde geçiriyordu ve dublörü vardı ama vazgeçmeyip pes etme niyetinde de değildi. Paranoya onu fazla sertleştiriyor. Dua tabii ki tüm Iraklılar Saddam'a karşı değildi. Fanatik olanların sayısı da yatsı namazını bu durum ayakta kalmasını sağlıyordu. İstihbaratçılar sonunda Saddam'ın olabileceği yerlerde bombardımanı tutuyordu. Saddam hiçbir zaman bulunamıyordu. Oldu 9 Nisan, 19 Nisan İran Bağdat şehrinde artık tüm Saddam kuvvetleri tamamen yitirmişti. Ülkede saklanmak için evler yıkılıyordu. Böyleyken Saddam'da hala haber yoktu. Abdest attığımı bulanlar 25 milyon dolar, oğulları ise 15 milyon dolar ödül vereceği duyuruldu. Iraklı Saddam'ın oğulları Uzay ve Kuzey Irak BTP'lerine bildirdi.
Uzay ve ABD ve eve saldırdı. Hayatını kaybetti. Irak geri dönülemez bir durumdaydı. İç savaşlarda zirveye taşınmış. Arayışları devam ederken korunması yakalandı. Koruma Saddam'ın saklandığı yere alını ABD'li askerler söyleyince operasyon başladı. Saddam Hüseyin yer altında 3 metrelik bir odada saklanırken bulundu. Onun yanında silahı saklanırken bulunur. Yanında silahı ve 750 bin dolar vardı. Ardından mahkemeye çıkartıldı. Mahkemeye ciddiye almıyordu. Amerika'yı suçluyordu. 3 yıllık hapisten sonra insanlık suçu işlediği gerekçesiyle idama karar verildi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada ben